Ne yapıyor karıncalar?
Oyun oynuyorum ben onunla.
Karıncayla mı oynuyorsun?
Evet. O ne?
Korkarlar ama. O da bir karınca.
O bir şey mi geliyor?
Hayır, arkadaşlarının yanına gidiyor.
Annem. Burada da bir şey varmış.
Buradakiler neymiş?
Bu ne?
Ayşe, şunlar neymiş?
Anne, burada da bir şey var.
O ne?
Çok sevindim, alalım mı?
Alamayız anneciğim. Karıncalar elimizi ısırabilir.
O ne?
Karınca.
Of ya, o da enerji gelmiş. Bunlar da bir sürü karınca var.
Bak bir sürü. Yaklaşıp yakından inceleyebilirsin. Gel bak, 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 yuvasına nasıl götürüyorlar cipsi, görüyor musun? Aa, bak hepsi birlik olmuşlar.
Ben de şöyle.
Bir bakar mısın şuraya anneciğim? Hep birlikte nasıl hareket ettiriyorlar, gördün mü cipsi? Yuvalarına götürüyorlar. Kış için hazırlık yapıyorlar. <laughs> Yavaş anneciğim, düşersin.
<laughs> Ona bak.
Bak gel gel bak. Bak yakından bir baksana.
Baktım.
Hayır, buradan bak. Kalkar mısın anneciğim yerden?
Kalkmam.
Lütfen, üstün pislenir.
Ay.
Evet bak.
Karıncalar buradayım. Onlara oynuyorum. Ay elim istedi. Ay elim istedi. Ay elimiz istedi.
Ne yapıyor karıncalar?
Gidelim mi?
Nereye gidiyorsun?
Saklanmış oynayalım.
Bu saatte. Bu saatte hayır anneciğim, oraya girilmez. Lütfen.
Ya oynayacağız. Saklanmış. Bak ben sakladım anne.
Ayşe'cim neredesin? Seni bulamıyorum.
Buradayım, buradayım, buradayım anne.
<laughs> Nereye saklanmışsın öyle? Ben de seni bulamadım hiç.
Ağaca saklanmıştım.
Yavaş. Aa, eziyorsun ama. Ezme anneciğim. Eğil bak bakalım. Ne onlar?
Böyle mi?
Evet öyle. Ne onlar?
Ay yok, içine varmış. Evine mi tutuyordu?
Kaç tane var? Bir saysana karıncaları.
1, 2, 3. Onu bir anne. Onun annesi bakıyordu. Onu bir anne. Onu çek. Cici, cici.
Hadi bir say bakalım kaç tane var?
<laughs> Burada da bir tane varmış. Burada da bir tane var.
Hadi biz buradan gidelim. Ben de mişti yemiştim. <laughs> Hadi biz buradan gidelim.
Nereye gidelim?
Saklanmış oynayacağım.
Nerede oynayacağız?
Onu bir anne. Saklanmış oynayacağım. Ama oyun oynamak istiyorum.
Tamam, oyun oynayalım.
Onu bırak.
Tamam, bırakıyorum. Hadi ben sayıyorum, sen saklan. Bir.
O da değil ki.
Tam böyle kapadım gözümü. Sen nasıl oluyor saklambaç?
Öyle değil.
Bana anlat o zaman.
Ağacın o kışından bir, iki, ben saklanacağım diye.
Öyle diyoruz.
Evet.
Sonra ne oluyor?
Sonra ben ağacın burada saklanıyorum. O ne ya? O bizim gücü mü? Bakalım mı?
Bakmayalım. Sonra nasıl oluyor? Sen saklanıyorsun. Sonra ben seni aramaya çalışıyorum, bulmaya çalışıyorum. Sonra ne oluyor?
Sonra biz toprakla erkekliğimizi karıştırıyoruz. Böyle yavaşça böyle.
Yani şimdi saklambaç oyunu bitti. Başka bir oyuna mı geçtin?
Avuç yapalım. Avuç yapalım mı buradan?
Yapalım.
Bakalım. Avuç yapıyorum ben sana. Bak. Avuç yapıyorum. Kayıncılar burada düşmek için.
Karıncaları mı yapıyorsun?
Evet.
Onlar mı yüzsün diye?
Evet.
Sakın.
Ayak.
Hayır, hayır anneciğim, öyle olmaz.
Karıncalara bir avuç yapıyorum. Bu ne?
Taş.
Kimin taşı bu ya? Böyle kaçayım mı ben?
Evet, yapabilirsin. İstiyorsan oraya oturabilirsin poponla. Otur, poponu koy yere. Aferin. Oyna şimdi. Yavaş ama. Hayır, öyle değil anneciğim. Daha yavaş.
Cana diyeyim.
Atma bana.
O cana atmayacağım. Bu da diyor. Anne yakala. Yakala bunu.
Nasıl yakalayayım ben onu?
Al, yakala. Yakala. Anne karıncalar yuvayı.
Bana bir el sallar mısın?
Karıncalara yuva yapıyorum.
Karıncalara yuva yapıyorsun. Aferin benim güzel kızıma.
Karıncalar hadi gel. Ben gece yuva yaptım. Çok güzel. Bir daha işte yapmam lazım. Karıncalar çok güzel. Oo, dostum. Oo, nam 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 nam. Yakala mı?
Havuz yaptın mı karıncalara?
Havuç yap. Unutmayacağım. Ah, küçük bir şey. Onu
Koparmayalım çiçekleri, tamam mı anneciğim?
yediyor biraz. Havuç yapın kendime ya da.
Hayır hayır, yatılmaz. Sadece oturabilirsin.
Canı yiyor musun?
Oturmana izin veriyorum.
Ama <laughs> o güneşleri de gibi. Toprak gibi. Beni çaklarma. Ben yedim sonra beni çaklar değil mi?
Anneciğim burası ama deniz değil ki. Denizde kuma saklayabilirim seni. O toprak. Yazın saklayacağım ben seni, tamam mı?
Bak ben kendime diyorum çaklanayım gördün mü?
Gördüm.
Şimdi canı göstereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Sakın üzülme.
Hayır, hayır, hayır.
Aa, canı göstereceğim.
Hayır, istemiyorum, yatmanı istemiyorum. Buna izin vermiyorum. Oturmana izin veriyorum ama yatamazsın. Bana bir el sallar mısın?
Anne.
Hayır.
Şimdi büyük.